Alo. Melike bak sakın kapatma. Sakın. Dur bak, durum ciddi. Yardımına ihtiyacımız var. Azat nerede? Geldi mi eve?
Şunu alsana bir sen hoparlörü.
Ben ne bileyim nerede? Hem sana ne? Daha da aramayın.
Melike, uğraştırma beni. Söyle o Azat şerefsizi nerede?
Azat ağam nerede onu anca Allah bilir. Ayrıyeten ben bilseydim de size demezdim zaten. Bir daha da aramayın beni.
Lan. Bak vallahi delireceğim he. Delireceğim.
Ya Handan bir kere şu kapıdan içeri girdiğimde bana güzel bir şey söyle ya. Ne oldu söyle yine. Acaba hangi hayırlı evladımız bizi gururlandıracak ne yaptı?
Senin fedai oğlun gitmiş Reyyan'ı kaçırmış. O yetmezmiş gibi marifetli kızın da boş durmamış, abisinin kız kaçırmasına yardım etmiş. Kardeş birliğinden anladığı bu ortalığı karıştırmak. Cihan ne olur bir şey yap. Kurtar Azat'ı o kendini attığı ateşlerden. Olanın kafası iyice gitti yerinden. Git bul oğlumu ne olur Cihan.
Azat'ı bulayım ha Handan. Nereden bulayım? Ne cehennemin dibinde nereden bileyim, nasıl bulayım?
Ne yapacağız? Bekleyeceğiz mi böyle?
E kızın Şadoğlu ailesinin adını yere çalarken nasıl bekleyip sustuysan şimdi de bekle Handan.
Sen ne saçmalıyorsun Cihan ya?
Handan, Yaren Reyyan'ın başına gelecek her bir şeyi biliyordu. O gün deseydi ki bu kızı kapının önüne koyacaklar, bu olanların hiçbiri olmayacaktı.
Sen nereden öğrendin ki bunu?
Ya bunca yıldır benim koynuma giriyorsun ama ben hiç tanımamışsın be Handan. Sen gerçekten beni ne zannediyorsun? Hı? Ya adamlığıma bile laf ettin. Kızım benim sizin aldığınız her nefesten haberim var. Yaren her şeyi biliyordu, sustu konuşmadı. Sonra sen Yaren'in açıklarını kapattın. Azat'ı karşına aldın. Şimdi Azat sana güvenip, ana deyip, derdini anlatıp atacağı adımı söyler mi? Söylemez değil. Kafasının dikine gidecek, o kızı buraya getirecek. E peki getirdi mi ne olacak Handan? Hı? De bana, kızı eve getirince ne olacak? Siz kızın üstüne gideceksiniz. Azat delirecek. E peki Azat dedesine gidip demeyecek mi? Şadoğlu ailesinin adını yere çalan Reyyan değil Yaren'dir. Her şeyi biliyordu ama sustu diye.
Allah korusun sus.
Susmayacağım Handan, susmayacağım. Bundan sonra sen beni dinleyeceksin. Bak, o kızın da sen de bundan sonra attığınız her adımı bana söyleyeceksiniz. Anladın? Anladın?
Şimdi bekleyeceğiz. Kafasız oğlumuzun dönmesini bekleyeceğiz. Sen merak etme. Gerisini ben halledeceğim.
Gide gide bir söğüde dayandım, dayandım. O söğüdün allarına boyandım, gelin boyandım. O söğüdün allarına boyandım, gelin boyandım. Ben o yâre dağlar kadar güvendim, güvendim. Güvendim, dağlar elime geldi, elime geldi. Güvendim, dağlar elime geldi, elime geldi. Ölem ben, ölem ben, kurban olamazındaki dile ben, gelin dile ben. Ölem ben, ölem ben, kurban olamazındaki dile ben, gelin dile ben. Yüce dağlar size var mı zararım, zararım? Yar yitirdim uğrun uğrun ararım, gelin ararım. Yar yitirdim uğrun uğrun ararım, gelin ararım. Ben o yâri her gelenden sorarım, sorarım. Güvendim dağlar elime geldi, elime geldi. Güvendim dağlar elime geldi, elime geldi. Ölem ben, ölem Ben, kurban olam ağzındaki dile ben, gelin dile ben. Ölem ben, ölem ben, kurban olam ağzındaki dile ben, gelin dile ben. Gide gide bir sövde dayandım, dayandım. O söğüdün allarına boyandım, gelin boyandım. O söğüdün allarına boyandım, gelin boyandım. Ben o yâre dağlar kadar güvendim, güvendim. Güvendim, dağlar elime geldi, elime geldi. Güvendim, dağlar elime geldi, elime geldi. Ölem ben, ölem ben, kurban olam ağzındaki dile ben, gelin dile ben. Ölem ben, ölem ben, kurban olam ağzındaki dile ben, gelin dile ben. Ölem ben, ölem ben, kurban olam ağzındaki dile ben, gelin dile ben.
Hallettim çıkış işlemlerini. Gidebilirmişiz. Bırak artık şuna bakmayı. Daha fazla canını acıtma. Atalım, yakalım.
Bırakmayacağım. Bende kalacak bu. Unutmayacağım. Unuttuğumda bakıp hatırlayacağım.
Benim yüzümden başını yakıyorsun sen de.
Belki yanmaya razıyımdır. Belki seninle her şeye varımdır.
Sonu yok ki bunun.
Ah be Reyyan. Hatırlıyorsun. Sen dedeye verecekleri o gün kapına gelmiştim gidelim diye. Ben seninle yanmaya her zaman razıydım. Sen gelmedin.
Gelmeyi düşünmediğimi mi sanıyorsun?
Niye gelmedin?
Önemi yok artık.
Söylesene Reyyan, niye gelmedin?
Handan yengemle Yaren odadaydı. Hem zaten benim için her şey bitmişti. Senin için de bitsin, başın yansın istemedim.
Ah be Reyyan, ah be Reyyan. Bir çıkalım şuradan. Gideceğiz buralardan. Kimsenin sana dokunamayacağı, sana erişemeyeceği bir yere gideceğiz. Tek laf edemeyecekler. Gidelim buradan Reyyan. Sen nereye dersen. Başka bir şehir, başka bir ülke. Bizi bulamayacakları her yere. Hoş bulsalar ne yazar? Alamazlar seni benden. Bırakmam Reyyan. Bırakmam. Artık hiç korkmayacaksın. Sen sadece nereye gitmek istediğini söyleyeceksin. Gideceğiz.
Hiçbir yere gitmek istemiyorum ben. Benim evim yuvam buradır. Ben bir kere o konaktan isteyerek kendi rızamla çıktım. Sonra kim nereye isterse oraya sürükledi. Bir kere dedim ki bu duvarlar bana hapis. Tüm Midyat'ı zindan ettiler bana. Kuş olacağım dedim. Kuş olup uçacağım, evimi bulacağım. Evsiz bıraktılar. Daha havalanamadan kırdılar kanadımı, yere av ettiler. Bitti artık. Beni bir yere götüreceksin Azat abi.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.